Gelin birazınız da sağıma geçin. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Biz kolay kurulmadı. Türk milleti tarihte var olduğu günden beri adını saymakla bitiremeyeceğimiz nice kahramanlıklar, nice zaferler kazandı. Bunda en büyük etki bu zaferleri kazanmamızda bu milletin topyekün inancından aldığı, kültüründen aldığı şuurla ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla ne zaman vatanı, milleti, bağımsızlığı ve mukaddesatı tehdit altına girdiği zaman, saldırıya maruz kaldığı zaman topyekün olarak savunma şuurunda bulunmaları.